Bir adam vardı bu şehrin bir yerlerinde. Sesine uyku kaçmış bir adam. Ağlasa mutlaka duyardınız. Yağmur şırıltısı gibi yağardı düşler ormanına. Yüzü silik bir adamdı. Gözlerine uzun uzun bakardım. En çok da gözlerinde saklıydı onun hüznü. Belki de bu yüzden kısardı gözlerini. Buz gibi sessizdi o. Sesine uyku kaçmış bir adamdı. Ne zaman düş kursa çocukluğunun soğuk günleri gelirdi aklına. Uzaklara bakar dururdu. Gençliğinin ve bir gün bir şeylerin intikamını bıraktı ardında. Bir türlü alamadığı huzurun peşine düştü ve öylece gitti. Bakışlarıyla ve sessizliğiyle.